Ekrem İmamoğlu ve onun yöneticileri suçlanırsa net olarak söylüyorum, gök kubbeyi başınıza yıkarız.
Size neden gerici diyoruz biliyor musunuz? Çünkü sizler ta 500 yıl geride kalmış Osmanlı'yı, 1500 yıl geride kalmış din esaslı toplum düzenini yeniden hortlatmaya çalışıyorsunuz da ondan.
Eğitim veriyorlarmış. Bunların yurtları var, kursları var. Dozerle hepsini yıkacağız onların. Hepsini. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Mağara devrinin insanları bunlar.
20 bin PKK'lı çatışmalarda hayatını kaybetti. Bunlar bizim çocuklarımızdır. Bu üzüntü vericidir.
İnna fetahna leke fethan mubina ve yensurallahu nasran aziza. Doğrusu biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik. Ve sana Allah şanlı bir zaferle yardım eder.